Uçsuz bucaksız çöllerde hayatta kalmaya çalışan Oscar. Tabi siz onun hayatta kalmaya çalıştığını biliyorsunuz. Asla asla öyle değil. Bugün Minecraft'ta gerçekleri öğreneceksiniz. Yanlışlıkla zaman portalına sıkışıp Minecraft evrenine spawn olan Oscar nokta exe. Minecraft'ta senin sihirine giriyorum. Şimdi bu videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Gerçekten çok sıra dışı olaylar yaşadık. Ve hazırsanız Minecraft'a giriş yapıyoruz. Şimdi rivayetlere göre Oscar'ın bu dünyada olması gerekiyor. Ve aynı şekilde tam arkamızda bir tane köyle karşılaşıyoruz. Hikayede köyden bahsediyor zaten. Bu köyün içerisinde bir tane su kuyusu var. Önemli olan bu su kuyusuna odaklanmamız ki... Ses geldi. Bakın bu videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin de. Ses geldi ama ses nereden geliyor? Merhaba. Oscar. Oscar'ın normalde çöllerde gezmesi gerekiyor arkadaşlar ama şu an Minecraft'ta zaman tüneli için. Aa, ne oluyor? Dünyaya ne oluyor? Zombiler spawn oldu. Abi bu zombilerin bu kadar fazla spawn olması ve ekrana oluyor. Oğlum Minecraft'tayım ben şu an. Bir dakika bir dakika. Minecraft kendine gelir misin lütfen? Abi ekrana kim osuruyor oğlum? Niye böyle yemişil oluyor? Niye ben garip garip şeyler yaşıyorum? Hayır, köylüyü öldürmeyeceksiniz. Köylüyü öldürmeyeceksiniz. Lan çekilin. Köylü milletin efendisi, tamam mı? Köylüleri sakın bulaşmayacaksınız. Abi öldürürüm sizi. Kork korkudan konuşamıyorum ya. Hepsini de kestim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ve arkadaşlar ben az önce buraya geldiğim zaman sanki ekrana biri osururcasına yemyeşil oluyordu. Şu an olmadı. Tamam, hemen geliyorum. Bu köydeki tarladaki bütün yiyecekleri topluyorum. Şu su kuyusu var ya tam önümüzdeki. Bu su kuyusuna odaklanmanızı istiyorum arkadaşlar. Şu an herhangi bir şey çıkmadı. Hikayede burada memeli bir tane moz ortaya çıkıyor. Arkamda ses geldi. Memeli bir tane yaratık çıkıyor arkadaşlar. Aa, o köyün kapısı açık değildi. Abi bu köyün kapısı açık değildi. Kim geldi oraya? Köyde yok içeride. Merhaba. Şu kapıyı kapatabilir miyim? Merhaba. Kimse var mı? Oscar. Oscar nokta exe. Şöyle bir tane spawn point çekeceğim. Ve burada bir tane sandık var arkadaşlar. Şu anda açalım mı? Uzakta değil. Normal bir sandık. Açtım. Aa, işte şurada birinci görev yazan Oscar ve M C yazıyor. M C Minecraft mı yoksa direkt M C olarak mı? Ne yazıyordu? Birinci görev. Kitabın başlığı birinci görev arkadaşlar. Direkt açıyorum kitabı. Merhaba Doğan, ben Oscar. Sanırım yanlış zaman tüneline girdim ve kendimi Minecraft'ta buldum. Eğer bu notu okuyorsan çok şanslısın. Çünkü sadece sen yardım edebilirsin bana. Oscar nokta exe Minecraft dünyasına musallat oldu. Köylülerin durumu kötü. Her gece işkence çekiyorlar. Bir dakika, şimdi Minecraft dünyasında geceleri Oscar nokta exe köylere musallat mı oluyor? İşkence mi çektiriyor? Her neyse, birinci görevin zaman tüneli yapmak ve köyü korumak. Benim görevim var şimdi? Zaman tüneli mi yapacağım tekrar? Her neyse ve unutma. Bunu okuduktan sonra sekiz dakika süren var. Eğer yapamazsan memeli bir yaratık su kuyusuna oluşacak. Oscar nokta exe yakınlarda. Gitmeliyim. Arkadaşlar bahsettiğim olay. Birebir bahsettiğim olay. Abi Minecraft'ta bir köye giriyorum. Köyde daha sonra bir eve giriyorum. Ve evin içerisinde bir tane sandıkla karşılaşıp içindeki kitabı okuyorum ve abi bunlar gerçekten çok saçma ya. Minecraft'ta böyle bir şeyin oluşmasına imkanı yok. Ama Oscar nokta exe'de girdiğimiz zaman bunlarla karşılaşabiliyoruz ki şu an tam önümüzde bir tane kuyu var. Bu kuyuda sekiz dakika içerisinde zaman tüneli yapamazsam ve köyü koruyamazsam içerisinde memeli bir tane yaratık oluşacak. Benden mi bahsediyor? Yok, ben memeli bir yaratık değilim arkadaşlar. Tamam, şimdi dakika, zaman tüneli yapmamız lazım ama Oscar nokta exe burada mısın? sekiz dakika süremiz başladı an itibariyle. Geliyorum. otuz bir tane avucum var. Yorumlara sakın öyle bir şey yazmayın. Merhaba. Oscar burada mısın? Benden sana zarar gelmeyecek. Ben do bir dakika, benim ismimi nereden biliyor? Merhaba Doğan yazıyor. Oscar çöllerde o gezmesi gerekiyordu ama anladım hocam. O kikleyen kimdi? Hemen başlayalım arkadaşlar. Zaman tüneli yapacağım. sekiz dakika çünkü sürem çok gerçekten çok kısın. Arkamda bir şey vardı. Arkamda bir şey vardı. Hak etti. Duydum duydum sesini duydum. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Bir şey göremesem kesinlikle yorumlara yazın. Merhaba. Oscar.
Evin içinde miydi o? Sen kimsin? Sen kimsin? Arkadaşlar zaman tüneli için toprakları topluyorum ama bir yandan etrafa çok dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Bir şey yürüyor, bir şey yürüyor. Koyundan mı geliyor? Abi koyundan... Koyundan mı geliyor bu? Öldüreceğim bir koyunu. Gel lan buraya, tip tip keçisi. Keçi lan bu, davar davar. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Dedim ben bu seed'de bir şey var demiştim ama bak bu kitap birincisi bir de. Lan ne oluyor oğlum? Defol git lan. Oğlum ışınlanıyor, ne oluyor? Koyun beni nasıl öldürebilir ya? Neyse hemen toprakları toplayarak zaman tünelini inşa edeceğim arkadaşlar. Bize tamı tamına on yedi tane toprak yetiyor. Ama bunun dışında bize meşale lazım. dört tane meşale. Aha. Suyun içerisinde bir şey gördüm. Suyun içinde bir şey gördüm. Yemin ederim suyun içinde bir şey vardı. Abi yemin ederim gördüm. Burada beni izliyordu. Buradan beni izliyordu. Merhaba. Oscar mıydı lan o? Oscar? Oscar burada mısın? I will fall back. Arkadaşlar arada bir Minecraft'ta İngilizce konuşuyorum. Bu yaratıklar bazen anlamıyor Türkçeden çünkü o yüzden. Aha! Oğlum ne oluyor? Abi bir şey diyeceğim, orada bir şey var. Şuradakini görüyor musun? Orada bir şey yanıyor. O ne oğlum? O ne lan? Kim yaptı onu? Diyorum ileri doğru. Oğlum bu ne? Stop the noises. Dur, ses çıkarma diyor. Duruyorum. Durdum, durdum, durdum. Durdum, orada, orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı. Video üç yüz tane gelen orada bir yaratık vardı. Bakın dünyayı gösteriyorum. Kimse yok, sadece ben varım. İnternetim kapalı. Ama bu ne abi? Bunu kim yaptı? Hiç komik değil, tamam. Tamam mı? Tamam mı? O neydi? Bu haç ne abi? Bu haç ne? Yukarıda bir şey var orada. Orada bir şey var, orada bir şey var, orada bir şey var. Orada bir şey var. Korkmuyorum lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. O ne abi? Gece yaptım diyor. Mike, bana bana gece yapmış şu an Morbid Doğan. Chat'tekini görüyor musunuz yazanı? Ve bir anda Minecraft'ta dünya gece oldu. Oğlum çok sa saçma, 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 saçma. Gidip uyuyalım. Gidip uyuyalım. Süremiz bitmeden gidip uyuyalım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? Bu sesler ne? Uyuyorum şu an. Uyuyorum. Oğlum nasıl gece lan şu an? Dünya hala gece. Uyuyorum tekrar. Oğlum nasıl gece olabilir? Uyudum ben. Uyudum, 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 uyudum. Hala gece. Oğlum ne oluyor? Niye gündüz olmuyor? Abi niye gündüz olmuyor? O gülenler kim? <laughs> Abi. Aynen aynen. Aynen. Beni kim öldürdü ya? Bu sesler ne ya? Kaç. Kaç. Buradaydı, buradaydı. Arkama bakmadan kaç şu an. Ya da bakalım birazdan. Biraz biraz baktım. Gir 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 gir. Uyudum, uyudum, uyudum. Gündüz olsun, gündüz olsun, gündüz olsun. Ne olur gündüz olsun. Ne olur gündüz olsun. Hala gece.
Biri geliyor. Biri geliyor. Hala gece, hala gece. Bir dakika, bir dakika. Hileler açıktı. Time set day'i çekeceğim. Bakalım gündüz olacak mı? Gündüz oldu. Elime meşale geldi. Ne alaka lan? Elime niye meşale geldi? İkincisi, üçüncüsü. Altıma sıçtım lan jumpscare. Aynen golem, aynen. Altıma sıçtım senin yüzünden. Pis golem. Tamam, devam ediyorum arkadaşlar. Bizim şu abi şunu ben hala çözemedim. Tam karşıda nether blokları var ve üstte de alev yani ve haç şeklinde. Tamam abi, o aklımızın bir köşesinde kalsın. Bu creeper'ı da şurada patlattım, çektim. Ananı. Bu ekrana gelen tuhaf şeyler. O karşımdaki Herobrine mıydı? Değil miydi? Yanlış mı görüyorum ya? Karşıma ben Herobrine mı gördüm ya? Arkadaşlar ne olur yazın yorumlara. Emin değilim. Tamam, devam edeceğim. Birkaç tane meşale toplayacağım. Şu zaman tüneli bir an önce yapalım. sekiz dakika süremiz vardı. Kısıtlı şu an hala ya. Nerede bu meşale lazım bize? Meşale. Nerede abi? Bir ses geliyor, bir ses geliyor. Al abi, al al. Tamam, eşya koruma açıklardan ölürsem sıkıntı yok. Onur bir tane daha meşale alacağım. Şey, let's go. Şimdi zaman tünelini yapmak için arkadaşlar güzel bir yer seçelim kendimize. Ses geliyor hala. Hala ses geliyor. Toprak bize yeter mi emin değilim ama düzlük bir alana geçmemiz lazım arkadaşlar. sekiz dakika süremiz kısıtlı ama üç dört dakika kaldı. Al abi, al abi. Yukarı çıkalım hemen. Çıkalım. Şurası düz. Güzel. Şimdi oraya geçip zaman tünelini inşa edeceğim. Daha sonra muhtemelen Oscar nokta exe ile yüzleşeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir, iki, üç normal küçük bir zaman tüneli yapacağım buraya. Şöyle biraz büyük oldu gibi ama bence ideal abi. Çektim. Birkaç tane daha toprak almam gerekiyor arkadaşlar. Üstünü kapatacağım çünkü zaman tünelinin. Evet. Biraz daha toprak toplayacağım. Ses geliyor. Ses geliyor. Arkamdan mı o? Arkamda bir şey var. Yemin ederim arkamda bir şey var. Dikkatli bakın, her yere bakın. Sesleri duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Hi, how are you? I will fall back. Do you know me? Please, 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 please. Tamam, toprakları biraz daha toplayacağım arkadaşlar. Tamam, bu yeter bence ya. Tabii üstünü kapatmak için yeter. Ben çok tırstım buraya. Tamam, okey. Sadece bu iki bloklarla dört blok yeter. Bir dakika, kapı yapmamız lazım. Ses geliyor. Suyun içinde bir şey çıktı. Duydunuz mu? Merhaba. Please be quiet. Lütfen sus diyor. Sustum. Sustum. Sadece dinleyin. Sadece dinleyin. Bir şey yok. Tamam, iki üç adım toplayıp sadece bir tane kapı yapacağız arkadaşlar. Olayımız o kadar.
Can you see me?
Ne? Can you see me? Beni koruyabilir misin diyor. Ne? Bir şeyler diyor. Bir şey, bir şey, bir şey söylüyor.
Can you find me?
Beni bulabiliyor musun? Bu ne?
I'm here.
Buradayım diyor.
Behind you, look.
Arkana bak lütfen.
Behind you.
Arkana baktım, kayboldu Herobrine.
I'm behind you.
Arkandayım diyor. Neredesin? Arkanda değilsin. Behind you, arkandayım demek. Arkamda kimse yok lan. Birine dalga mı geçiyor? Sadece, sadece iki blok kıracağım. Soru işareti yazıyor. Bunu kim yazdı?
Bir tane daha alacağım. Çok korkuyorum. Ne oluyor Minecraft'ta? Tamam, bu kadar odun parçası yeter arkadaşlar. Tekrar zaman tüneline gidiyorum ve kapıyı hazırlıyorum. Zaten süremiz bitmek üzere. Bir kuyudan ben beri bir yaratık görmek istemiyorum ya. Okey, şimdi ben şu klasları çektim ve bir tane çalışma masası yaptım. Buraya koyalım ve bunlardan bir tane de bize kapı lazım. Okey. Kapının birisini buraya, bir tanesi buraya koydum. Şimdi zaman tünelimiz hazır arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey... Bu sesler ne? Dört tane meşale vardı ya arkadaşlar. Birisini buraya. Birisini buraya. Birisini... Ses geliyor. Birisini buraya, birisini buraya koyuyorum. Ses geldi. Dört tane lazım bize. Okey. Zaman tüneline gireceğim. Şu an zaman tüneli yap. Yaptım şu an zaman tünelini. İçeri giriyorum. Oscar nokta exe. Oscar nokta exe. Oscar nokta exe. İstediğin zaman tünelini yaptım. Hangi boyuttaysan bu köyü korumanı istiyorum. Oscar nokta exe. İstediğin zaman tünelini yaptım. Eğer buradaysan bize bir işaret ver. Şu an arkadaşlar zaman tünelinde dediği şeyleri yaptım. Bu köyü korumaya altına alıyorum. El Big Rose, The Minecraft Shadow Plus, Calibratros. Şu an köyü korumada arkadaşlar. Şimdi köye yaklaş ve çok özgüvenli olduğunu ikna et su kuyusunda. Arkadaşlar şimdi su kuyusuna gidiyorum. Koruma. Ses geliyor hala. Sakın korkma Doğan. Sakın korkma Doğan. Sen çok cesur bir Minecraft Pro Gamer oyuncususun. Korkmuyorum arkadaşlar ve su kuyusuna gideceğim. Aynen öyle. Böyle devam et. Profesör Doğan Göksu öğrencisi asla senin korkmamanı ister. Tamam, korkmuyorum ve su kuyusuna gidiyorum arkadaşlar. Şimdi su kuyusuna geldim. Selamun aleyküm. Bu köyü koruyor musun su kuyusu? Senin tek dileğin bu kuyuyu koru... Bu kuyu ne alaka? Köyü koruman. Şu an memeli bir artık çıkmadan göre arkadaşlar bu köy korumada. E görev yaptım ben, şimdi ne yapacağım? Tekrar kitabı okuyorum. Oscar nokta exe yakınlarda gitmeliyim diyor. Bak su kuyusu görevini yaptık. Oscar nokta exe yakınlardaymış. Gitmeliymiş. Kim? Oscar. Oğlum bir dakika. Bu tuzak mıydı? Hayır, bu tuzak değildi. Tuzak değildi arkadaşlar. Bu tuzak değildi. Ben kafayı yiyorum galiba. Gel lan. Oğlum bu bunu yemiyor mu? Patates yer misin? Patates köfte. Dur bakayım bir. Gel lan buraya. Ay yesene lan. Oğlum ne yiyor bu? Tamam tamam. Seni bunu yersin artık. Bu da ye artık. Ay yedi. Bunu sen ye. Patatesi ben yiyeceğim. Bahsettiğin kuyunun önündeyim. Burada mısın? Toprak atıyorum içine. Toprağın bol olsun Oscar nokta exe. Biraz avuç atıyorum. Yersin ben olmadığım sürece. Bir dakika. Az önce arkadaşlar Minecraft'ta gece yaşamıştık değil mi? Eğer işkence ediyorsa bu köylülere. Şunu bir, şunu bir şey yapacağım, kıracağım. Kırıl. Lan oğlum bunu, bu ateşi söndüremiyor mu ya? Ben de elimi kırarım abi. Aa, soru işareti çıktı yine. Ne alaka? Ben yazacağım. Soru işaretini yazdım. Kimsin lan sen? Ateşi kırdım. Hacı da kırdım. Arkamdan mı o ses? Çok dikkatli izleyin. Bir şeyler görürseniz kesinlikle yorum arasında yapacağız. Oğlum ne oluyor? Gökten köylü indi lan. Ona gidip bakacağım. Ona gidip bakacağım. Bir şey var mı burada? Yok. Oraya gidip bakacağım arkadaşlar. Tuhaf tuhaf olaylar dönüyor. Gökten köylü düştü. Oğlum hızlı bir şekilde meteor gibi düştü lan bir de yere. Sen miydin o? Hanginizdi lan? Eee kimdi abi o? Burada mı? Merhaba. Köyün bir de sağ tarafına gidip bakacağım. Ya bu ne? Bu ne? Watch your back. Neredesin? Arkanda değilsin ki. Merhaba. Bak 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 bak. Bakın arkadaşlar bunları kim yaptı? Oğlum bu ne oluyor dünyaya? Ağaçların yaprakları yok lan. Kim kırıyor bunları? Oğlum ağaçların behind you. Arkandayım diyor. Arkamda kimse yok. Oğlum ağaçların yaprakları nasıl yok? Redstone meşalesi var. Bu Herobrine'in işi ya galiba. You fell. Ne oluyor?
Ben ne yaşıyorum? Merhaba. Attım bunu. Kimse var mı? Behind you. Oğlum arkamda kimse yok. Dalga mı geçiyor benimle? Şu eve girip bakacağım. Şey yok. Oğlum benimle kim dalga geçiyor? Oscar burada mısın? Bize bir işaret ver. Oscar'a dair herhangi bir şey yok. Göremedik arkadaşlar. Sadece görevde yapılanları yaptım. Şu an köy korumada olması gerekiyor. Herhangi bir zindan ya da köyleri bir hasar. Sadece gökten bir köylü indi. O gökten mi düştü yere? Yoksa işkence mi ediliyor bilmiyorum. Yukarı bakıyorum. Orada herhangi bir işkence aleti ya da bir şey yok. Oğlum ne yaşıyorum lan ben Minecraft'ta? Arkadaşlar birinci görevi yaptım. İkinci görevi bekleyene kadar burada noktalamak istiyorum. Eğer hala abone değilseniz kesinlikle aşağıdan abone olmayı ve like atmadıysanız like bombalamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.